Başlayalım istiyorsanız. Jessie bir alalım. O Jessie. Altını da alalım. Kime versem neyse bula vereyim. Büyük kutu. Bir şey yazmadı. Şunları bir alayım. Geri gir. Buna mı versem acaba Shelly'e mi? Neyse koltuğa vereyim. Alayım. Brock. Oğlum niye gelmiyor? Heh. Rosa'ya mı versem? Yok Brock. Neyse. Bir daha bu sefer Jesse'ye vereyim bari ya. İnşallah karakter çıkar da çıkmıyor ya. Uf, bir şey çıkıyor. Şey ki iyi. Neyse. Bu maç inşallah. Jacky'ye vereyim. Dynamike. Burada benim yan hesabım. Sadece Rosa mı versem Barley mi yoksa Jacky mi? Ya da yukarı çıkayım. Bir Nita. Tamam. Üf, keşke bir karakter çıksa. Bu videoda bir efsane çıksa belki bu hesabı kullanırım. Jesse. Bo. Şanslıyız. O Jesse'nin kostümü varmış. Allah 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 Allah. Ah. Tamam. Bakalım başka bir şey var mı? Çıkabiliriz. Keşke şu Dynamike kostümü da bekle. Büyük kutu açıyoruz. Küçük kutuda. Büyük kutuyu açalım. Ve El Primo is here. Bir daha basalım. Bir daha basalım. Bir şey çıkmıyor derken pam. İyi tamam, ilk defa şöyle bakalım. Tam bastım. Bir şey çıkmadı. İnşallah büyük kutu bana hep buldu geldi. Al şu altını. Bu arada birazcık geç geliyor ha. Yani ben bastığımda basmıyorum. Ya da bazen niye çok hızlı gidiyor ya. 5 bir şey çıkmıyor ya. Jesse tamam hadi. Aa, bir şey çıkmadı mı? Çıkmayacak bir yerde çıkıyor, çıkacak bir yerde çıkmıyor. O 46 artık bir çıksın. Yok çıkmıyor.
Bu arada sol elimle yapıyordum o kısımda. Hepiniz olsun yani bırakmayın. Bir şey çıkmadı. Altın. Mega. Hadi inşallah. Altın mı yazdı? 7 mi? 7 yazdı Frank. İnşallah Beso. B ve Frank çıktı. Gitsene. 46. B, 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 B. Niye geçmiyor lan? Ha. Frank mi? Ben B'ye vermedim mi ya? Neyse. Frank'le B oyna 5. Keşke yine 7 yazabilseydim de. Şunu tutayım istiyorsanız. 42'ye bir şey çık. Bakın. Aa, Bropes'e gittik. Dur lan çık. Bir şey çıkmadı. Çok yine var gitsin ya. B mi Frank mi? Neyse verin. B'ye verdim. Hiç mega. İnşallah 6. Bir şey çıkıyor. Crow. Crow. Bu hesabı kullanıyorum. Şans. Bekle bir bakalım. Vallahi efsane biçim oranım ama çok azmış. Ben size direkt şuraya falan göstereyim. Birazdan mega kutuya. Sonra gelmedik. Mega'da 6. Son. Kar. Oğlum daha Crow çıktı. Kar mı çıkmadı? Bir şey çıkmıyor ki arkadaş mega. 5 bence. Siz bakmayın kaç yazdı. Tabii ki de 5. Yine çıkmıyor, merak etmeyin. De küçük kutuda şuraya göstereyim. Tam mesela enerji Crow tabii ki de. Tam mega. Size şuraya tek gösteriyorum. 5. Büyük kutuda falan size buraya gösteriyorum. Ağzına alalım. Mega. 7.
Tamam. Rico. Şaşırmadık. Yine Piper. Son mega kutumuzdan da efsane bir çıktı. Bu video acayip şanslıdı. Durun bari şuradaki kutularımı açayım sizin için. Daha çok var ya. Direkt Allah'ın izin verdiyse hemen açıyorum da inşallah bir efsane çıkar da. Arkadan şarkı veriyorum. Şarkıyı ben de duyuyorum. O yüzden bu salaklığı kendi kendine. Hadi bir tane savaşçı çıkar. Arkadaşlar bir elimle oraya bir elimle de açmak zor. Elim yıkıldı ya. Bir de daha 100 tane falan böyle basacağız da 87'ye kadar gelmişiz. Ben bakmadım. Bir de daha büyük küçük kutudan karakter çıkması çok güzel. Pırr diye dönüyor ya. Seviyorum. Hadi. Daha çok. Belki bana çıkmaz. Ama daha 9 tane büyük kutu var. İyi ki biriktirmişim Brawl Pass'in gelmesiyle de. Bu arada videoyu geç yüklememin sebebi yani geç de yükleyebilirim. Mesela yaklaşık 1-2 yıl sonra ya da bir ya da birkaç ay sonra. Çünkü hiç zamanım olmayabilir videoyu yüklememe. Haberiniz olsun. Arkadaşlar böyle videolardan istiyorsanız başka çocukların hesabında da bu videoyu yapacağım derken Penny. Neyse geçelim. Bas ne devam. Tamam yeter. Biraz bomba diyor ama elim yoruldu. Penny falan daha yeni çıkıyor. Düşünsenize Crow çıkıyor. Penny çıkmadı. Of, daha 33 tane var. 32, 31, 30, 29. Bakın. Şu taraf. Orada basmıyorum zannetmeyin. En köşesine basıyordum. Şarjım 20.
Hala arkadaşlar video kapanabilir, yani siz yarısında kalırsınız. İnşallah karakter çıkacak gibi. Neyse çıkmadı. Bir daha. Bak şimdi karakter çıkacak. Şimdi. İlla ki bugün burada bir tane karakter çıkacak. Bir tane. Çünkü çok açtım. Bir tane çıktıysa 100 tane. Bir tane penny çıktı. Gele baksanıza, arada görüyorsanız şeydir, ayakları yerde. Şu an ağzımda kamerayı tuttum biliyor musunuz? Abi kutulara geçtik ya. Ay düşüyordum az kalsın ama. Tamam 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 tamam, durmak yok emin, patlamaya devam. Artık sonlardayız. Son bir. Bir mi ben mi yanlış gördüm? Ha. Son savaşımızdır. 10 dakikadır videodayım ya. Ama bir tane mı olmuş? Dur devam. Son saniye yorum yaptım. Ve görüşürüz arkadaşlar. Toplam 3 kaç tane savaşçı çıktı? Bir bakayım. 5-6 ben belki bir seçtiğim bir karakter almış olabilirim. O zaman bir de 5-6 desek. Tamam. 5-6 savaşçı çıktı. Hiç bakmaya çok üşendim. Görüşürüz. Bu arada böyle bir içerikleri istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye.